Günaydın. <laughs> Vlogumun ilk gününden herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. İlk gününden diyorum çünkü kaç gün süreceğini bilmiyorum. Açtım uyandığım gibi kamerayı. Kaç gün sürerse, kaç gün çekmek istersem artık. Biraz da işlerim var. Beraber oralara da gideriz diye düşünmüştüm. Şimdi ben kahvaltımı hazırlayayım. Evruz da uyandı. Onun da kahvaltısını hazırlayayım. Bugün neler yapacağım, planlarım neler, bunları paylaşayım. Sabitleyeyim size. Hı, şöyle iyi mi? Halde yaptığım diyet listesine göre kahvaltı saatim benim on buçuk on bir civarı ama benim bugün erkenden kahvaltımı hazırlayıp bitirmem gerekiyor. Bugün kirpik liftingi yaptırmaya gideceğim. Bir de bakınız. Telefonuma bakın. Telefonum maalesef ekranı böyle kırıldı. Aklımda bir telefon var. O telefona vakit bulursam telefonu incelemeye gideceğim. Eğer beğenirsem de bu hafta içinde telefonu almayı düşünüyorum. Öyle. Bugünlük programım bu şekilde. Uzun zamandır vlog çekmiyordum. Genelde hep bir konulu video çekiyordum ama işte uzun zamandır vlog çekmemiştim. Öyle, hadi başlayalım. <laughs> Öyle güzel yumurta soydum ki. <laughs> Ya çok komik görünüyorum. Yumurtalarımın soyuş şekline bakın. Allah aşkına bu ne yahu? Böyle giyindim. Hiç makyaj yapmadım. Çünkü zaten oraya gittiğim zaman makyajımı sildiriyorlar. Yani göz makyajımı. O yüzden sadece dudağıma bir e, balm sürdüm. Çok az da pudra. O kadar. Hah, ışık söndü. Bay bay.
Birazcık ağrıdı. Nasıl olmuş? Abla göründün. Kaçmak istemiştim bu vlogtan ama. <laughs> Bakın. Umarım görünüyordur çünkü göremiyorum. Bir de telefonun ekranı kırık ya. Dudağıma da bakın. <laughs> Vaktimiz var mı? Kaç saat? Telefon bakacağım ya. Ya var bence.
Altı buçukta orada olmam lazım.
Şimdi biz gidiyoruz artık herhalde. Bir, bir tanecik telefon zaten var aklımda. Ona bakacağız. Ondan sonra artık eve geçerim. Günaydın. Ah, çok ekşi. Günaydın. Saat şu anda <laughs> on. Dünkü halimden eser yok. Sabah yedide kalkmıştım. Şimdi onda. Ama dün o kadar yorgundum ki gerçekten oturduğum yerde uyuyordum. Yani sabah gözümü bile açamadım. Yataktan kalkamadım. O yüzden bugün uyuyayım dedim. Zaten bugün de yorulacağım çünkü temizlik yapacağım. Kargoya falan gideceğim. Yorucu bir gün, yani kısmen yorucu bir gün olacak. Ki dün yorgunluktan bulaşıkları dahi kaldıramadım. Geçelim, beraber bulaşıkları toplayalım. Sonrasında bakarız artık. Hadi gelin. Suyumu da alayım da. Bayağı özensiz, ay bayağı özensiz bir hazırlandım şimdi. Kargoya gideceğim. Vivense'den aldığım bir ürün var ve ürün kusurlu çıktı. Onu değişim için geri göndereceğim. İki gündür kurye çağırıyorum. Hiçbir şekilde kurye gelmiyor. Artık kendim götürüp vermek zorundayım. Değişimin süresi dolmak üzere ve bir daha değiştiremeyeceğim bu ürünü. Öyle. Şimdi gideyim. Sonra geleyim temizlik yaparım. Bugün de böyle tamamlarım herhalde diye düşünüyorum. Hadi gidelim kargoya.
Selam. Bugün aslında videoyu açmayacaktım çünkü bugün hiçbir şey yapmadık. Dün çok geç yattık, bugün çok erken kalktık. Pardon, çok geç kalktık. Kahvaltı falan derken günümüzün çoğu bitti. Ee, size bu videoda aslında göstermek istediğim iki tane kargom vardı ama onlar gelmemişlerdi. Yetişmesini istedim ama yetişmemişti. O yüzden gösterememiştim ama bugün hiç ummadığım bir şekilde beklediğim üç kargo geldi. İkisini size şimdi bugün göstereceğim. Bir tanesini de başka bir videoda göstereceğim. Bu böyle bir lambader almıştık Vivense'den. Onu kuralım şimdi beraber. Birazcık sessiz konuşuyorum. Gelmezse sesim kusura bakmayın çünkü aşağıda Ebru uyuyor. Onu uyandırmam. Ama makasa gerek yokmuş. Lambaderi çok ucuza aldık. Yanlış hatırlamıyorsam ya elli liraya ya altmış liraya almamız lazım. E, kargo konusunda aslında bazı problemler yaşadık. O yüzden zaten yetişmedi diyorum size. Normalde bu kargonun hafta içi gelmesi gerekiyordu ama gelmedi. E, hatta firmayla da iletişime geçtim. Bana on dört gün içinde yollayabileceklerini söylemişlerdi ama hiç beklemediğim bir şekilde bugün geldi. En azından videoma yetişmiş oldu. Sanıyorum ki umduğumdan daha açık renk gelmiş. Ben çok daha koyu renk diye düşünmüştüm alırken ama neyse. Çok da önemli değil. Gri olsun. Hatta aslında gri değil, antrasit istemiştim ama bayağı gri geldi bu. Tıtıdım, tamamdır. <laughs> Ay çok güzel oldu. Rengi açık ama bence çok güzel, hoş durdu yani. Ee, sadece şu başlığı bir yapamadım böyle. Sallanıyor sürekli. Artık o kısmı Alik bir bakacak. Neden sallandığını anlamış değilim. Ama bence güzel oldu yani. Göstereyim şöyle size de. E, muhtemelen yerlerini değiştireceğiz. Ona yine Alik'le karar veririz. Koltuğu biraz daha bu tarafa alıp lambayı şu tarafa koyabiliriz. Onu bilmiyorum. Artık karar vereceğiz ama güzel. Beğendim. Utanmıyor gözlerimin içine bakarken ciğerim mahvoluyor, hayat ellerin kayboluyor. Yolunu ararken kışımız sert oluyor. <laughs> Gerçekten çok iyi şarkı ya. Değil mi? Harika şarkı.
Size mükemmel, <laughs> mükemmel, mükemmel, mükemmel. Bir dakika sabitleyeyim. Ay. Size mükemmel sesimle mükemmel bir konser verdikten sonra normal hayatıma dönüş yapabiliriz. Evet. En son görüştüğümüz zaman sizlere iki kargom vardı ve birini göstermiştim. Birini daha gösterecektim ama unuttum. O yüzden şimdi hemen gösteriyorum size. Şöyle bir şey almıştık biz Trendyol'dan yirmi liraya. Yani şuna yirmi lira verdik. İnanabiliyor musunuz şu cips parçasına? E, bu sihirli bir cips. Aslında Suriye cipsi diye geçiyor. Eminim ki başka satılan e, web siteleri de vardır. Aslında bununla ilgili bir video çekecektim. Yani bu videonun içinde onunla ilgili bir video da olacaktı ama e, vaktim olmadı aslında bir de çekecek. Şimdi de çok vaktim yok. O yüzden e, bunun için, e, bunu göstermek için Instagram'a attığım videoyu hemen şuraya koyuyorum ya da şöyle hemen bir ekran açıyorum. İnternetten denemek için şöyle bir şey aldık. İsmi Suriye cipsi. Diğer cipslerden birazcık farklı. Size farkını göstereceğim. Paketi açtıktan sonra direkt yemiyorsunuz. İçinden böyle bir avuç kadar alıp atıyorsunuz. Sakın paketin tamamını dökmeyin. Bunu neden söylediğimi şimdi anlayacaksınız. Tadına bakıyoruz.
Önce sen.
Bu bildiğin Star Crack vardı ya. Süt topu gibi.
Ben star mı bilmem.
Bu süt topu ne süt topu? Ona benziyor.
Bence tuzu az biraz.
Güzel ama. Beğendim. Çok iyi değil mi? Hakikaten böyle çok değişik bir cips. Ama hakikaten tadı bu Star Crack diye bir ucuz cips var biliyorsunuzdur. Hepiniz biliyorsunuz biliyorum. İşte ona benziyor. Neyse yavaş yavaş vlogun sonuna geldiğimizi düşünüyorum. Bu akşam biraz ders çalışacağım. Belki o anları da çekerim. Daha sonrasında vlogu artık kapatırız. Çok uzun bir şey olsun istemiyorum. Siz de sıkılmayın. Ben de çekerken bunalmayayım diye. Öyle. <laughs> Hadi.
Bu video için son kez açıyorum kamerayı. Aslında videoyu sonlandırmak için açtım diyebilirim. Bence keyifli bir video oldu. En azından hiçbir anı sıkıcı geçmedi. Dolu dolu geçti. Çok bir mana <laughs> taşımayan bir vlog olsa da. Ben çok keyif aldım çekerken. Umarım sizler de izlerken keyif alırsınız. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Kanalıma abone olup videomu beğenip bana destek olursanız çok sevinirim. Aynı zamanda beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Orada da aktif olmaya çalışıyorum. Çok teşekkür ederim tekrardan izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.